Konumuz British Shorthair kedileri, kısa tüylü İngiliz kedisi. Bu ırkı sizlere anlatmaya çalışırken bizim yardımcımız da Hürrem Hanım olacak. Hürrem de British Shorthair ırkının güzel bir temsilcisi. İsminden de anlaşılacağı gibi İngiltere kökenli bir kedi ırkı. Ama tarihçesine baktığımızda Romalıların İngiltere'ye getirdiği bir kedi ırkıyla yerli İngiliz kedi ırkının melezlenmesiyle oluştuğu söyleniyor ama daha çok British Shorthair'da Persian yani İran kedisi kanı da var. Yani İngilizler kendi lokal sokak kedileriyle İran kedilerini çiftleştiriyorlar. Olan ırka da British Shorthair diyorlar.
Şero yaklaşık 3,5 aylık. Şero ile tanışmamız 2 aya dayanıyor. Bir 45 gün kadar annesini emdi. Çok sakin bir kedidir.
Davranış olarak, huy olarak kediler aleminde en sakin kedi ırkı olarak adlandırabiliriz British Shorthair'leri.
Hello, kimler gelmiş oğlum? Çok sakin bir kedidir. Şu anda gerçi elimi biraz ısırıyor ama tabii ki her zaman böyle değil. Sakindir. Oyuncudur, çok oynar.
Vücutları güçlü bir yapıya sahiptir. Bacakları kısadır. Genel olarak vücut yapıları diğer kedilerin aksine kareye yakın bir yapı arz eder. Gözler yuvarlaktır. Kafaya göre oldukça büyüktür. Tüyler tabi yine isminden anlaşılacağı gibi kısa tüylüdür. Tüylerin yapısı da peluşu andırır. En sık görülen renk de Hürrem'in gördüğünüz bu işte duman rengi, mavi de denilebiliyor. Renk en popülerdir ve en sık da bu renk gözükür.
Diğer kedilerden çok farklı özellikleri var. Özellikle tekirlerden ayıran özelliği avcı olmaması ve çok sakin olması, ev ortamına çok alışkın olması.
British Shorthair'lar iyi bakıldığı takdirde oldukça uzun yaşama kabiliyetine sahip bir ırktır. Ama diğer kedilerden daha fazla böbrek problemlerine yakalanma riskleri fazladır. O konuda da bakımda özellikle mama tercihlerinde British Shorthair'lar için kaliteli ve iyi ürünlerden vazgeçmemek gerekiyor.
Özel ırkıyla alakalı mama yediriyorum ben. Her şeyi yedirmiyoruz. Ben doğduğum andan itibaren kediyle yaşadım. Ailem benim kedi hastası, benim gibi aynen. Kedili bir ortamda büyüdüm. Tabii ki British beslemedik biz. Bundan önce değişik farklı türlerde kedilerim oldu. Tekir cinsi oldu, sarman oldu. Ama inanın hiçbir farkı yok. Kedilerin ortak özellikleri stres atma, kesinlikle o tüylerindeki yumuşaklık ve çıkardıkları bu hırıltı insana kesinlikle bir deşarj etkisi yaratıyor ve stres atma özelliği veriyor. Onun için ben şiddetle tavsiye ediyorum. Özellikle ben eğitimciyim. Down sendromlu çocukların eğitiminde, hiperaktivite, konsantrasyon eksikliği olan çocukların eğitiminde özellikle biz kedi beslenmesini şiddetle tavsiye ediyoruz.